Merhaba, iyi günler. 12 Kasım 2024. Çiğ var. Hava durdu. Poyraz geriledi. Yerini lodos doldurmaya başlayacak. Lodos günleri başlamadan bir dengede. İşte bu semaverin dumanından da anlaşılıyor. Deniz havası. Evet. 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 Bu da geldi. Bu da geldi. Bu da geldi. Bu da istiyor. Bu da istiyor. Ben meşhur olayım. Bu da geldi. Sen de mi geldin? Devirme etrafı. Sen büyüksün. Bunlar yavru da. Küçük. Seni seveceğim ben. Oh, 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 oh. Ah, bu da geldi. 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 Bunlar artık meşhur oldu. Bunlar artık meşhur oldu. Ah canlarım benim. Ah güzellerim benim. Oh, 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 oh. Nasılsınız? Nasılsınız? Otel yapıyorum bunlara. Otel yapıyorum. Elim biraz çivi battı ama olsun. 60 santime 70 santim, 50 santimde yükseklik, 25 santimde taban. Hadi bakalım yavaş. Yavaş. Hadi aşağı inin bakalım. Ben bir kitap tanıtacağım müsaadenizle. Yüksek müsaadenizle. Haydi bakalım. Heh, hadi bak, tozunu toprağını da silkeleyelim. Şöyle. Haydi. Siz biraz müsaade edin bana. Bir iki dakika yeter. Ben size tekrar bakacağım yani. Cesim Taş. Sorgudaki Şiirler. Kars, Kağızman Aşağı Karagüney köyünde doğup ilk orta öğrenimini Kars Merkez, lise öğrenimini Kars'ta başlayıp Digor Lisesi'nde bitirmek zorunda kalıp, demek ki bir zorluk var yani. Öyle ne olduysa bir keyif yok yani. Tayin mi? Zorla göç mü? 1985'te ah canım, ah canım. Sen de mi geldin? Öyle siz hepiniz asilsiniz. Ben size neler alacağım. Sana da otel yapacağım ama senin otelin 1-1,5 metre. Heh. Ah güzel. Dur, dur şimdi. Şunu tanıtayım ben. Tamam, tamam. Toplama ötekilerini. Tamam. Oh, berbat. Şimdi. Tamam. Tamam. Nerede kaldık? 1985'te Marmara Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümüne devam edip 5 yıllık fakülte yaşamı mı? Tüm çelişkiler, namussuzluk ve faşizan Faşizan teröre karşı devrimci tavırla sürdürüp çeşitli tutuklama, takibat ve işkencelerden sonra 1990'da sınırları terk ettim. Ama yalnızca sınırlar. Şiirlerim ilk defa 1987'de Güneşe Çağrı Dergisi, 1990 Devrim Yolu ve benzeri dergilerde yayınlandı. Sevgilerimle Cesim Taş. Şimdi teşekkür ederim ve benzerini kullanıyor yani. Güneşe Çağrı Dergisi 1990 Devrim Yolu ve benzeri. Pek çok değerli arkadaşım, kardeşim vesaire diyor. Vesaire yani bunlardan çok var ve değersizdir manasına gelir. Ve benzeri demek bu asildir, değerlidir ve bunun gibi daha asil, değerli dergilerde yazı yazdı manasına gelir yani. Sonra ekonomimiz harika olduğu için sıfırlara dikkat edelim yani. Evet, güzel sıfırlı bir kitap. Evet, iyi yönetiliyoruz. Algıda diyor sorun var. Şimdi bu Cesim Taş. Arka kapak fotoğrafı to Horsten Bernd. Fotoğrafı çeken GAL üyesi olan Alman dostuma teşekkür ediyorum. 2, 3 i var orada. Evet. Ediyorum. Yani i'ler fazla. Bunlar her zaman oluyor. Her zaman da olmamalı. Yani bunlar dikkat etmeli. Pinnersberg, Germanya. Evet. Geçen gün bir kitap okudum. Kitabın başlığı Almanlar için Hun çocukları diyor hakaret olarak. İngiliz kitabı. İngilizler Almanlara diyor ki Hun işte. Vuruldukça türkülerimiz, yürüyorsa Dilan, zafer bizimdir. Kürtoğlu. Cem E. Çeto sularının oynak göbeğini hoplatıp nal sesleriyle. Balık gerdanlı kısraklarımızın kıvrak çalımlarıyla. Terkimizde umut, sevda, İran ellerinden nazlı gelinlere kına ve tütün. Güneşi öpüyoruz. Yalın ayak bir şafağın baygın esintisinde sınır ufuklarında. Bra, Kürtlük de var. Görmemekte. 1986 Kars.
Bu gelinler var bizim, dışarıdan gelen gelinlerimiz var yurt dışından, başka ülkelerden. Hemen böyle bir şey oldu mu insanın aklına şey geliyor. Rusya, Avrupa gelinleri. Oysa bu İran'dan, Suriye'den, Irak'tan, Ermenistan'dan, Azerbaycan'dan, Yunanistan'dan, Fas, Cezayir, Tunus, Mısır'dan da bize gelinler geliyor. Yani bunlarla ilgili dizi çekilmiyor. Bunlarla ilgili şiirler, öyküler, romanlar okumuyorum. Bir film izlemiştim. Sadece Kars'ta işte bu piyanodan Sarı Lira çıkan film var ya, altınlar çıkıyor. Yani güzeldir yani. Dört duvar arasında. Dört duvar arkası. Mapus dörtlüklerin gürültüsüyle uyandım. Mavi boyalı uykulardan ayak uçlarıyla dokunuverdi yastığıma. Dili okunamayan kavgacı hepsi de. Militan kınından çıkmışçasına paslı gökyüzünü selamlıyor. Yosun tutmuş duvarlar arasından benekli uçurtmalar. Hepsi de inatçı. Mapus dörtlükler izliyorum. Yutkunan bebelerin körpe yüzlerinden. 1987 Kars. Evet, acı yıllar o yıllar. Ben sıkı yönetimde yargılandım. 16 gün dipçikle polisler Karşıyaka stadında kapalı, kapalı ne diyorlar ona? Kapalı basketbol sahasında dipçikle vurdular. 103 arkadaşıma ve bana. 16 gün. Sonra sıkı yönetim yılları. Sonra özel idarede yargılanmalar. Sonra bu 12 Eylül eziyetini çekenler, işkencesini görenler, gözaltında kaybolanlar, mağdurlar, yurt dışına gidenler, sol iktidar oldu, hiçbirine değer vermedi. Hiçbirine. Çünkü kadrolar dolu, kafalar dolu. Kullanma sanatı Türkiye'de siyaset oldu. Kullanma sanatı. İnanmadan savunma sanatı. Onu inanmıyorsun ama onun mükemmel uzmanlık düzeyinde savunuyorsun. O hale geldi ülke işte. Neyi inanmıyorsan onun uzmanısın, savunma uzmanısın. Neye inanmıyorsun? Dikkat et. Bütün insanlar böyle oldu. Hiç inanmadıklarını savunma için hepsi birer harika sanatçı. Siyaset sanatçısı. Bilinmeyen şeyler. Bu 1946'da başladı yani. Çok partili dönem diye bize getirdiler. Ondan sonra Celal Bayar hareketi. Daha önce anlatmıştım, bir daha anlatayım. Bizim bu Çeşme, Karaburun, Alaçatı dağlarına, köylerine eşeklerle ve katırlarla bir de atlarla gidilirdi. Oralarda yol falan filan hiçbir şey aramayan. İnce bir araba yolu, hepsi bu. Bedava verseler almazdın. O ilçeyi verseler bilmezdin ki yerini, kimin nereye alıyorsun. Sarpıncı'ya gittim, Yeni Liman'a gittim, Mordoğan'a gittim. Kayaların, dikenlerin içinde bir yer. 1970'lerde. Siyasiler geliyorlar. Cuma günü öğleden önce. Geliyorlar kahvelerde sohbet ediyorlar. Öyle mikrofon yılları değil. Akü makü alıp da öyle bağırasın çağırasın yılları. Attan iniyorsun. Köy kahvesinde sohbet ediyorsun. Atı bağlayacak yerler var. Eskiden de bazı taşlar vardı atları bağlamaya. Binek taşları vardı. Oradan o binekten binerdin ata. İzmir'in içinde de bazı mahallelerde görüyorum köşe taşlarında. Oraya ayağından çıkarsın, atı da çekersin, eğerine binersin. Ondan sonra orada kahvehane konuşmasını yapıyorlar. Sonra sela veriliyor. Ne selası? Cuma selası. Kalkıyorsun, abdest alıyorsun. Ne yılları? Mendil yılları. Şöyle. Şöyle mendille kuruluyorsun. Şöyle. Yüzünün suyunu alıyorsun mendille. Nereye koyacaksın? Hayıtlar var köy meydanlarında. Bizim köy meydanında vardı. Orada mezarlığın kenarında hayıt. Tam Atatürk heykelinin az ilerisinde. Eski Atatürk heykelinin az ilerisinde. Hayıta koyuyorsun. Evet, mendili. Ondan sonra başlıyorsun Cuma'ya, namaza. Hoca ezan okuyor. İçeride gamet. Yine ezan okunuyor. Farz-ı sünneti kılıyorsun. Selam veriyorsun. Çıkıyorsun. Bir coşku, bir kucaklaşma, bir vedalaşma. Getirin atımı, çözün atımı. Böyle zeybek türküleri var ya. Çözün atımı, getirin atımı. Köy biniyorsun, gidiyorsun. Sen gittikten sonra köylü o hayıttaki mendili almak için içeride rekabet başlıyor. İşte al sana, al. Bilinmeyen şeyler. Bir bakışta anlaşılır. Şimşek çakan gözlerin affetmezliği. Zorunuza mı gitti? Eğik başlar, aç gözler, fazlalıklar. Bir dokunuşta hissedilir. Yürek dolusu çığlığın, afacanlığı, sorgulayın kendinizi satılmış uçaklar. Bir tadışla anlaşılır kaçınılmazlığı paylaşımın.
Beklenen gün. Islık sesleri altında Poyraz'ın esintilerle kucaklıyordu kar tanecikleri. Kaşımız gözümüzü süslercesine. Pamuk zerrecikleri. Buharlaşan anıların soğuk yüzleri. Nargile tadında söylenceler. Ahbap çavuş yakınmaları. Gülen ayva aile ağlayanlar. Çıplak bir gece zemheri heybetince. Kitapları alalım. Sevgiler, saygılar, hoşçakalın. Teşekkür ederim.